Selamünaleyküm arkadaşlar. Sahura yakın keşkek yapmaya karar verdim. Her zaman yağ soğan yapıp dibini öyle ıslatırdım ama şimdi böyle kaynatacağım, bakalım nasıl olacak. İlk defa böyle deneyeceğim. Kaynayınca kapatacağım. Sabaha kadar böyle ıslı bekletecek. Bizim Taraklı'nın meşhur yemeği. Yarım kiloya yakın buğday var burada. Büyük bir ihtimalle bu tencere dolar taşar ama yarın herhalde başka bir tencereye değiştiririm. Koydum bakalım. İnşallah güzel olur. Güzel anlatabilir miyim size de? Kaynasın. Keşkeğimiz kaynadı. Biraz böyle üzerine gelen köpükleri bir 10 dakika böyle kaynattım. Böyle yer hazırladım. Uykuya yatırır gibi, yoğurt mayalar gibi üzerine örteceğim. Altına da bez koydum. Üzerinde örteceğim böyle. Sabaha kadar uyusun burada. Güzelce şişsin. Akşamdan ıslattığımız keşkek. Buğdaylar böyle şişmiş. Şimdi ocağa koyduk. Biraz da su ilave ettim. Normal su, tavuk suyu da koyacağım. Tavuğum da burada kaynıyor. Soğansız tadı olmaz diye soğan da koymaya karar verdim. Yağ soğan yapıp içine attım. İşte burada yavaş yavaş kaynayacak.
Arkadaşlar bu benim et sularım vardı, kemik sularım böyle, onları da attım. Soğanları da attım içine. Kaynamaya böyle devam edecek. Kağıt bardaklara kemik sularını böyle dolduruyorum. Daha tavuğunu atmadım. Daha kaynıyor. Artık atsam mı oldu mu ki acaba? Arkadaşlar, keşkeğimizi yapmaya devam ediyoruz. Güzelce hellimlene hellimlene kaynadı. 2-3 saatten beri kaynıyor. Şimdi bunun içine didilmiş tavuklarımız var. Bu bir tane bütün tavuk. Aman bu tencere almayacak. Bunu ne yapacağız?
Büyük şey var ya şurada ona koyayım.
Et.
Kimler bilir keşkeği yazsın bakalım aşağıda yoruma.
Abo abo abo.
Ama herkesinki farklı oluyor. Tokatlılar bizim diyor.
Keşkeği herkes farklı yapıyor. Ben de bunu akşam soğansız yapayım dedim.
Kayseri miydi neydi?
Sonradan canım rahat etmedi. Sabahleyin üstüne geri soğan yaptım. Yağ soğan. Öyle. Şimdi bu büyük kepçeyle güzelce dövülecek. Ama bu tenceremiz buna dar gelecek. Nasıl dövülecek? Ne?
Tenceremiz küçük geldi. Şimdi büyüğü alıyoruz. Işık açımız da çok kötü. Aslında aynı boylar gibi. Şimdi dövülecek.
Kim dövecek bunu? Buna bilek lazım dövmek için.
Aynen. Biraz sen döv, sonra ben alırım.
Sen tarifini verdin mi? Nasıl yapıldığını en başında.
Akşamdan ıslattım işte. Yağ soğan yapıp ben öyle ıslatıyordum. Yarım kilo buğdayı yağ soğan yapıp öyle ıslatıyordum. Bunu öyle yapmadım. Sadece gece kokmasın soğan dedim. Gece sahurda ıslattım ya.
Hmm.
Sadece kaynak suyla ıslattım. Yani kaynatıp kapattım, bıraktım. Uykuya yatırdım. Yoğurt mayalar gibi. Öğlenden sonra da işte ikindine doğru
Sensin.
koydum ocağa. <laughs> Kaynayıp duruyor o zamandan beri. <laughs> Tavuğu da haşlamaya koyduydum. Onu da baban didiverdi bu arada.
Bizde erkekler çalışıyor.
<laughs> Onu diderken çekecektim ama unutmuşum. <laughs> Başka işe gittiydim ben.
Bizde öyle hayat müşterek, yapacak bir şey yok yani. Evdeysen çalışacaksın. Kadın erkek fark etmiyor. Babam yapar zaten ya.
Çok şükür ya, yapar.
O kendisi.
Yaren! Görevi devrettik. Bizim kollar gitti. Ama oldu ya artık zaten şey değil ki.
Yok yok, daha olmamış. Azıcık daha şöyle.
<clears throat> Düğünlerde koca keşkek, koca kazan nasıl dövülür değil mi?
Koca kepçesi var ya. Büyük kepçe. O büyük kepçeyle yapıyorlar böyle bizimki gibi küçük mü?
Tamam da kaç kazanlarca ama.
Ya kazan olacak bir kazan yaparlar ya.
Ne? Biz üç kazan yaptık sünnette. Abdülsamet'in sünnetinde 3 kazandı.
Öyle diyor. Samet öyle diyor. Hatta daha dün akşam mı ne konuştuk? Oğlum olursa diyor böyle diyor köy şeyi yapacağım diyor, köy işi.
İyi değil mi? İyi ya.
Güzel güzel kokmaya başladı.
Ha?
Tadı geldi, kokusu geldi artık.
İyi bence, yeter.
Daha biraz daha dövelim de bir sakız gibi olsun. Böyle taktığın kaldırdığın zaman böyle
Ama o bu etle öyle olmaz ona. Boyun eti olunca öyle sakız gibi olur o.
şöyle böyle uzayacak.
Boyun eti nasıl oluyor?
Gerdan eti olacak.
Yani şey, dana eti.
Üzeri içinde tereyağını, bir iki kaşık tereyağı.
Sesin çıktı ya.
Dur bunu siyah.
Biraz da sıvı yağ koyuyorum. Eriyince
Şimdi olmaya başladı işte.
kırmızı biber atacağız. Yağımız eridi. Kırmızı biberi de attık. Siz ne yapıyorsunuz bakayım? Bir tabak keşkek alabilir miyim?
Buyurun.
Doldur doldur. Düzlemene gerek yok. Şöyle şey olsun. Tereyağımızı da üstüne gezdiriyoruz. Salça da koyuyorlarmış buna ama ben salçalıyı biz sevmiyoruz. Tabii olmazsa olmazı karabiber. Allah harika. <clears throat> Burada da Kemalpaşa peynir tatlılarımız. Bu akşamki menümüz böyle. Bir de çorba. Hayırlı iftarlar.